Bakacağız insanların yüzüne? Yani nasıl biz kendi evimizde oynadığımız bu turnuvadan ilk sekize kalmadan elendik deyip yani ben kafamı kaldırıp yürüyemem. Kenarda ısınıyoruz işte. Giovanni'nin Fatma dediğini hatırlıyorum. İçimden şey dedim. Allah'ım ne olur yardım et.
What means be an orchestra? Means that this guy has so is so motivated like the first violinist. This is the team. When this guy knows that he have to touch one ball a match, maybe two, maybe zero. But this ball is so important for make the team win. So he put the same passion, the same attention, the same attitude in training like the guy that attack one hundred ball every match. Okay, so when I have, when I see my team like this, I am very happy coach.
Aylin. Ebrar dokundu topa. Fatma Yıldırım. beş dört oldu.
Herkes her gün iyi oynayamaz. Olabiliyor, sporun bir parçası. Ya ben olmayabilirdim o gün, başkası olabilirdi.